Tarikatın, tasavvufun konuşmayla, dava etmeyle, iddia etmeyle alakası yok. Meşhur bir sözdür. Eskiden tasavvufun adı yoktu, kendi vardı. Şimdi adı var, kendi yok. Tasavvuf eskiden hal idi, şimdi kal oldu. İnsanların birbirlerine üstünlük taslamasının, birbirlerinin üzerine tahakküm etmesinin bir vasıtası haline geldi. Ben oturayım akşama kadar öveyim, övüneyim. Kime ne faydası var? İstediğim kadar konuşayım. Allah hesap gününde konuşmanın olmadığını söylemiş. Kıyamet gününde hesap anında konuşmak var mı? Yok. Estaizu billah, el yevme nahtimu ala afvahihim ve tukellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kanu yeksibun. Allah Teala diyor ki o gün biz ağızlara mühür vuracağız. Ağızları kilitleyeceğiz. El yevme nahtimu ala afvahihim. İnsanların ağızlarını mühürleyeceğiz. Ve tukellimuna eydihim. Elleri konuşacak. Ve teşhedü erculuhum. Ayakları da şahitlik yapacak. Bima kanu yeksibun. Yapa geldikleri şeyi eli ayağı anlatacak, ağzı değil. Bugün bir şeyler iddia ediyorsun. Bugün üst perdeden konuşuyorsun. Bir sürü şeyleri konuşup söyleyebiliyorsun. Yarın konuşmak yok. Mansur bin Mu'temir diye bir zat var. Mansur bin Mu'temir. Selefi salihinden bir zat. Gece kaimul leylmiş. Kaimul leyl. Gece evinin damına çıkarmış. Orada namaz kılarmış. Onların teheccüdü bizim teheccüdümüz gibi değil. Onlar mesela her bir rekatte bir cüz Kur'an okurlar. Mansur bin Mu'temir vefat ediyor. Komşusunun kızı babasına diyor ki ertesi gün akşam olunca, baba diyor şu komşunun diyor damında bir kütük vardı, o ne oldu diyor. Yani gece bazen kalkıyor çocuk, kıyam halindeki Mansur'u görüyor, o komşusunun damında bir kütük zannediyormuş. Vefat ettiğinde görmeyince diyor ki ne oldu? Düşünün yani.
Mürşidi.